Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Infinix Zero 30 X6731B telefon var. Bunu DFT Pro ile orijinal IMEI'lerini yazdıracağız. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Telefonumu tıklıyoruz. Aşağı inip derleme numarasına 7 defa tıklayıp geri gelip aşağı iniyoruz. Sistem diyoruz. Aşağı inip geri seçenekleri diyoruz. Şuradan OEM'i açıyoruz. Açmaya da gerek yok. Açmayalım. USB hata ayıklama kapalıysa onu da açıyoruz. Daha sonra elimizde bulunan DFT Pro programını açıyoruz. Şöyle telefonumuzu şu an telefonumuzu bilgisayara bağladık. Şuradan MediaTek diyoruz. Şuradan MetaMod diyoruz. Şuradan e-mail'i seçiyoruz. Daha sonra orijinal e-maillerini yazıyoruz. Şuradan Imei Repair'ini seçiyoruz. Daha sonra şuradan Scan ADB diyoruz. Ekrana gelen bildirimi kabul ediyoruz. Daha sonra Start diyoruz. Start dedikten sonra telefonumuzu yeniden başlatıyoruz. Şöyle yeniden başlatıyoruz. Daha sonra ses kısmına ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Evet, şöyle köşede Meta mod açıldı. Bilgisayarın telefonu görmesini bekliyoruz. Evet, şöyle bilgisayar telefonu gördü. Evet, şöyle e-maillerini atıyor. Evet, şöyle e-mail atma işlemimiz tamamlandı. Şöyle telefonumuzu da açalım. Evet, telefonumuz açıldı. Orijinal e-maillerini yazdırdık. İşlemimiz bu kadar.